Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir yemek videosu ile birlikteyiz. Bundan bir tane daha yapmıştım. Sufle videosu hatırlıyorsunuz. İzlemişsinizdir. İzlemediyseniz de kanalımdan bulabilirsiniz o videoyu. Yemek videolarımı devam edeyim dedim. Gördüğünüz gibi burada belki anlamışsınızdır. Starbucks'taki Triple Chocolate Cookie deneyeceğim. Ve bunu setteki arkadaşlarıma denettireceğim. Umarım güzel olur. Tarife baktım. Bence hani ben normalde Starbucks'ta çok severim bunu. Şimdi bakalım yapabilecek miyim? Aynı tadı verebilecek miyim? Başlayalım. Malzemelerimiz tereyağı, yumurta ama yumurtanın bir tanesini tam kıracaksınız. Diğerinin sadece sarısını alıyorsunuz. Beyaz çikolata, sütlü çikolata ve bitter çikolata. Triple chocolate oradan geliyor. Yani 3 türlü çikolata. Kabartma tozu. Vanilin ya işte.
Vanilya,
<laughs> Ondan sonra esmer şeker ve tereyağı.
esmer şeker.
Ya onu söyledim. Bir de şey var. Un. 3 bardak un koyuyorsunuz. Onun dışında şimdi karıştırmaya başlayalım. İlk önce tereyağımı koyayım. Biz bunu birazcık daha şey olsun diye altından <laughs> buhar yani şeyde kettle'la şey yapmayı denedik. Altı bayağı şey olmuş. O yüzden direkt böyle koyacağım. Direkt şöyle atayım. Daha sonra şekerimizi şöyle döküyorum. Biraz yoğuralım. O da geldi. Şimdi yumurtamı koyacağım. Ondan önce bir ellerimi temizleyeyim. Böyle koysam bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Koyabilirsin.
İlk yumurtamı aldım. Dur. Bir tanesinin tamamı.
Diğerini de sadece sarısını. Şuraya koyacağım bunu. Bir tane taktik vardı. Bir tanesi şöyle tutup kaldırıyordu da ben yapamadım. Şöyle sarısını alıyorum.
Bravo, gayet başarılı.
Sadece sarısını aldım. Bunu biraz karıştıktan sonra unumu koyacağım. Şuradan karıştırayım. Koyuyorum unumu. Bölüm bölüm mü koyayım, hepsini mi koyayım?
Birazcık karıştıra karıştıra.
Yani gayet güzel bir yiyecek. Kurabiye ben çok severim. Ve hani böyle yumuşak kurabiyeler çok güzel olur ama o kıvamı yakalayabilecek miyim tam emin değilim. Bölüm bölüm koyacağım. Şu anda o şeyi almaya başladı. Hamur şeyini. Kıvamını. Şimdi diğer unlarımı koymaya devam edeceğim. Devam. Kalan unlarımı yani. Bu arada daha fazla böyle yemek videosu istiyorsanız like atabilirsiniz aşağıdan. Şöyle koyayım.
Ne kadar zamandır hoşuna gidiyor bu tür yiyecekler yapmak?
Yemek yapmayı genel olarak çok seviyorum. Anneme de yardım ediyorum çoğu zaman böyle yemek olaylarında. Krep yapıyordum eski, yani çoğunluk. İlk önce kreple başlamıştım. İlk yaptığım hatta yemekleri de. Krepten sonra da işte waffle falan o tarz.
Waffle.
Sonra size de çektim, sufle falan yaptım. Deniyorum hep. Eğlenceli geliyor. Şimdi kalan unlarımı o zaman koyuyorum.
Bu arada set nasıl gidiyor?
Set gayet güzel gidiyor. Eğlenceli. Yani arkadaşlarımla birlikte olduğum için sıkılmıyorum. Hani yaygara olur, mavi olur. İki takımı da çok seviyorum. İki takımla da çok iyi anlaşıyorum ve hani herkesin arkadaşlığı çok iyi. Çok eğleniyoruz.
Hı hı.
Ufacık bir arada eğlenceli oyunlar bulabiliyoruz. Güzel, eğlenceli bir set ortamımız var.
Şimdi vanilya mı? Vanilya.
Vanilya.
Ve kabartma tozunu koyacağım. Daha sonra tarifte görmüştüm. Çok azıcık tuz koyuluyor. Tuzu da koyacağım. Ama az böyle. Bizdekiler kaya tuzu. Kıvamını aldıktan sonra tuzu da katacağım. Kıvam şu an bayağı güzel. Evet, hamur kıvamını aldı.
Önceden denemiş miydi?
Önceden denedim ama onda sadece bitter çikolata denemiştim. Güzel oldu tadı ama hani o yumuşaklığı yakalayamamıştım. Tam olarak nedeni bilmiyorum. Belki yumurtanın galiba o zaman ben beyazını koymuştum ya da tamamen iki yumurtayı da koymuştum. Yumurtayla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hani yemek olaylarında göz kıvamında yapıldığında normal yapılanlara pek benzemiyor. Hani Starbucks'ta yaptığınız bir atıyorum kurabiye olur. Onun tam tarifine bakarsınız, evde yapmayı denersiniz ama koyduğunuz şeyleri göz kıvam koyarsınız. Tam aynısı olmuyor. O yüzden tam tarife uyulması gerekiyor öyle durumlarda. Biz galiba o zaman yumurtanın ikisini de koymuştuk. Tam hatırlamıyorum nedenini ama kıvamı oturuyor, bayağı güzel oluyor. Tabii ama yemekleri yaparken hijyenik çok önemli, hijyen. Ben ellerimi falan yıkadım. Yani onun dışında bayağı biz zaten korona dönemindeyiz. Eğer siz de yaparsanız nasıl olduğunu yorumlara yazın. Ben yorumların hepsini okumaya çalışacağım.
Önceki götürdüğünü setteki arkadaşlarım beğendi mi?
Evet. Önceki götürdüğümde beğendiler. Şimdi dedim yani bu sefer çekeyim videoya. Siz de görün. Belki siz de evde denersiniz dedim. Ben de çekeyim dedim. Şu an kıvam gayet güzel oluyor. Hani şöyle göstereyim. Bakın. Kıvam gayet iyi. Odin oradan bize bakıyor. Gel. Gel hadi gel. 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 Sana da vereyim mi kurabiyeden? Bu Odin'le aramız çok güzel.
Odin'le nasıl aranız?
1,5 yaşına girecek. Yani 1,5 yaşında olacak neredeyse.
Bu arada arkadaşlar ne tarz videolar istediğinizi falan bana yazın alta. Ben onların hepsini okumaya çalışacağım. Hani sonuçta sizin sevdiğiniz tarzda videolar çekmek daha önemli. Şimdi biraz tuzundan ekleyeceğim. Tam olarak neden ekliyoruz bilmiyorum ama biraz ekleyeyim.
Çok az yeter.
Bence de. Siz yemek yapıyor musunuz evde? Yani ailenize falan yardım ediyor musunuz? Yemek olaylarında falan. Ya da yemek yapmayı seviyor musunuz? Bu arada ben açıklama kısmına tarifin tüm şeylerini koyacağım. İşte neler kullanmanız gerektiği falan. Tüm sosyal medya hesaplarımı da koyacağım. Çünkü sosyal medya hesaplarımı soruyorsunuz çoğu zaman yorumlarda. Onlara bakacağım. Bir de bundan başka ne tür bir tatlı veya tuzlu bir, yani hangi tür yemek yapayım onu da yazın. Bence
Güzel, eline yapışmayacak zaten.
benim var ya.
Tutturdun.
Şimdi içerisine çikolatalarımı koyacağım. Daha sonra buzdolabında 15 dakika bekletip çıkartacağım. Ondan sonra da küçük kıvamlarda tepsiye yerleştireceğim ama hani onu da göstereceğim nasıl yerleştirmeniz gerektiğini. Çünkü kabardığı için yapışmamalı birbirlerine. Şimdi çikolataları koyuyorum. Beyaz çikolata. Karıştırayım. Daha sonra diğerini de koyacağım. Sütlü çikolatayı da koyayım. Daha sonra tam olarak karıştıracağım. Biraz bitterini de koyayım. Bitter çikolata. Güzel olacak gibi hissediyorum. Kıvam oluyor kıvamı.
İçinde çoğunlukla bitter çikolata varmış gibi gözüküyor. Ben bir öncekinde sadece bitter çikolata koymuştum. 3 tane falan. Onda yani böyle değişikti. Fazla tatlı falan diyen oldu işte. Şekeri az gelmiş diyen falan oldu. O yüzden tüm çikolatalardan yarısını falan koydum. O kadar fazla tam yarısı değil de hani daha az koymaya çalıştım. Bakalım. Elimde yoğuracağım biraz. Daha sonra da buzdolabına 15 dakika atacağım. Orada hamur kendine gelecek, dinlenecek. Daha sonra da fırına. Kıvam şu an çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet, şu an çikolatalar oldu. Ben şimdi bunu üstüne streçleyip buzdolabına göndereceğim. Ondan sonra size yeniden çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi 15 dakika buzdolabından çıkardım. Şu an kıvamı gayet iyi. Bunu top top yapıp tepsime dizeceğim aralıklı bir şekilde. Ondan sonra 160 derecede alt üst fanlı fırına koyacağım 15 dakika boyunca. Şimdi hamuru son kez bir elime alayım. Tepsimi alıyorum. Tepsimi şimdi boyutunu tepsiye uyacak bir şekilde aralıklı dizeceğim. Çünkü kıvamına göre, yani yoğunluğuna göre bir ayarlama yapamıyorum. Tepsi ne kadar sığarsa aralıklı bir şekilde öyle yapacağım. Olmasa bile part part yaparım. Birinci tepsi, ikinci tepsi olarak. Şimdi son kez daha karıştırayım, tüm çikolatalar her yere gitsin. Tamam. Evet. Şu kıvamdan bir tane yeter diye düşünüyorum. Biraz daha alayım.
Şimdi zaten bunlar fırındayken kabartma tozu da olduğu için şöyle mesela yanlara doğru zaten dağılacak. O yüzden ben bunu biraz daha böyle top bir şekilde bırakacağım. Şöyle bırakayım, o kadar da katı da olmasın. O da önemli sonuçta. Çok güzel kokuyor ama. Yani yaklaşık 6-7 tane çıkar diye düşünüyorum. Boyutlarını bu sefer biraz büyük yaptım. Şöyle. Görünüş şu an çok güzel, çikolataları falan böyle gözüküyor. Zaten eriyecek onlar. Ortada hepsini aynı kıvamda yapmaya çalışıyorum. O yüzden alıyorum bazılarından. Sonra yeniden koyacağım. Toplam 6 tane çıktı. Bayağı da güzel oldu. Bir tepsiye sığdı. Şimdi böldüklerimi düzenleyeyim.
Evet arkadaşlar. Şu an kurabiyelerim böyle dizdim. Görünüşü şu an çok güzel hepsinin. Basıyorum. Fazla kalın olmasını istemiyorum çünkü. Evet, şimdi fırınımızı ayarlayalım. 160 derecede. Alt üst fanımızı açtık. Birazcık fırınımız ısınsın. Daha sonra 15 dakikalığına kurabiyelerimizi içeri gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımız ısındı. Kurabiyelerimi fırına atacağım. 15 dakika boyunca duracak. Ama tüm fırınlar aynı sürede pişiremeyebilir. O yüzden siz kabarmasına göre bakın. Hani kurabiyenin durumuna göre bazen kontrol edip bakarsınız. Şimdi kurabiyelerimi koyuyorum. Şöyle göstereyim fırını. Evet arkadaşlar, şu durumda. Şu anda kurabiyelerimiz duruyor. Ben çıkardığımda size yeniden göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıkarttım. Kıvamı çok güzel oldu. Hani ilk videonun başında dediğim gibi yumuşacık oldu böyle. Çok güzel. Şimdi bunu arkadaşlarıma denettireceğim. Hemen oraya geçelim. Buyurun hocam.
Yağız'cığım sen mi yaptın bunu?
Evet, vallahi vallahi hocam.
Şaka yapıyorsun. Bunu Burcu görmeli. Bir yetenek inanılır gibi değil. Biliyorum.
İyi
Ben de duydum, bayağı meşhur olmuş şu an sette.
O süpermiş ya bu.
Yağız'ın kurabiyesi diye.
Hemen bir çay alıp çayla beraber. Starbucks'ta böylesi yok ha.
Afiyet olsun hocam.
Dün Starbucks'tan bunlardan yiyecektim. Başka bir şey yedik. Kruvasan yedik. Aklım kalmıştı. Kalbim de temizmiş Yağız'cığım. Eline sağlık. Ama bunun tarifini istiyorum.
Tamam hocam.
Nerede?
Videoyu atacağım YouTube'a, oradan bakarsınız.
Link de YouTube'dan bakacağız.
Tamam, aynen.
Tamam, hemen. Abone olun Yağız'ın kanalına. Olmayanlar varsa. Eline sağlık Yağız.
Teşekkürler hocam. Afiyet olsun.
Abi çok iyi.
Cookie.
Evet.
Cookie yapmış.
Çok güzel.
Efsanesin.
Yani şu an tadına bakmadan çok güzel. Aşırı güzel görünüyor.
Buradan bakalım.
Nasıl?
Kokusu zaten efsane.
Çok güzel.
Yağız sen yapmış olamazsın bunu.
Gerçekten bunu sen mi yaptın?
Yağız bizi kandırıyor olabilir misin?
Ben şu an Starbucks kurabiyesi yiyorum.
Onun amacıyla yaptım zaten.
Ha. Ben de şu an istiyorum ki bunun yanına bir kahve alayım, keyfini çıkar.
Şu an cookie yiyorum. Kahveler de benden o zaman.
Seni sarılacağım. Çok güzel.
Aşırı güzel.
Ellerine sağlık.
Bayıldım. Gerçekten muhteşem olmuş.
Sen niye bu kadar mükemmel?
Çok güzel.
Sırf sen yaptığın için deneyeceğim, merak etme. Burcu ablam bayağı övdü şu anda. Çok güzel olmuş falan diye bunu Gülşah ablanla paylaşacağım. Tamam mı? Ama dur şuradan tadına bakayım.
Ya orada yedim, Yağız'da bunu teklif verince niye yemedik acaba?
Nasıl?
Gerçekten bunu sen mi yaptın?
Yemin ederim ben
Ya ağzı dağılıyor ya. Vallahi ellerine sağlık Yağız.
Biraz çikolatadan da
Senden beklenmedik hareket ya. Teşekkür ediyorum bize ama sen mutfakta iyiymişsin bak oyunculukta olduğun kadar. Ellerine sağlık tatlım benim.
Ben bölmeyeyim, sen böl. Küçük bir parça ver bana.
Vallahi bölüyorsan.
Oynamam lan bunu. Hatta
Sen kendin böl. Küçük bir parça kadar bir şey ver bana.
Ben de başka renk yok, ne yapayım?
Bu çok güzel bir şey ha.
Evet bayağı.
Oh yeah.
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Nasıl olmuş?
Bir de çok kötü bir topumuz var.
Harika.
Beğendin mi Tuncay abi?
Mükemmel.
Bir parça alabilir miyim? Ben çünkü bütün bitiremem.
Al kanka.
Deniyorum.
Dene. Ondan sonra fikirlerini söyle. Ciddi ciddi söyle. Kötüyse kötü de.
Tamam.
Vallahi de. Eleştir yani, ben eleştireceğim.
Tamam. İçinde çikolata ne var?
Sütlü var, beyaz var ve diğeri var.
Ne?
3 tane koydum kanka. Yani 3 türünden de koydum.
Kanka şöyle. Bitteri biraz fazla olmuş. Ben bitter çikolata çok sevmiyorum.
Acıdır değil mi? Acıdır yani.
Onun haricinde o kadar yumuşak olmuş ki.
Yedi.
Bence yapsınlar abi bu tarifi. Bayağı iyi bu arada.
Ne gel sen de dene. Ne? Kurabiyesi. Dene. Al sen.
Vay çok büyük.
Çok güzel. İlk defa bir kurabiye yiyorum arkadaşlar.
Ya küçük böl ya da al işte, büyük fark etmez.
Bunu keseyim o yüzden küçük alacağım.
Al direkt. Dene.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım beğenirsin.
Beğendim.
Nasıl? Kötüyse kötü de bak cidden.
Niye kötü diyeyim?
Ne bileyim hani.
Niye kötü değil?
Nasıl?
Aa, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel. Eline sağlık.
Vallahi. Harika.
O zaman yemek yemeye gidelim. Görüşürüz.
Gel kardeşim, kardeş payı.
Gel hadi bunu ancak bölüşelim. Bayağı büyük. <laughs>
Kanka bana mı kalacak şimdi? Buyur.
Koy içine. Hazır mıyız?
Nasıl kanka?
Burada herkes niye güzel şey yapıyor ya?
Abi çok bayağı güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Sence nasıl?
Bunu sen nasıl yaptın? <laughs> Senden beklenmez.
Kanka yani tarife baktım.
Harbi ya sen aşçı mısın be mübarek?
<laughs> Tariften yaptım.
Murat Usta.
Bayağı güzel olmuş bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben bunu yerim.
Şu anda son olarak Ülkü ve Defne deniyor. Ciddi ciddi fikirlerini söyleyin ama.
Abi bak.
Hani kötüyse kötü.
Tamam.
Sağlıklı mı bu arada?
Evet.
Sordun ya az önce.
Ya evet, içinde siyasının ya normal galiba, bilmiyorum.
Yani. Ha.
Hadi hadi söyle.
Tamam. Ne söyleyeyim? İlk sen söyle.
Çıldıracağım abi ya.
Dur ben düşüneyim onu.
Tamam, ben söylüyorum. Bence sağlıklı bir kurabiyeye göre bayağı güzel ama sağlıksız bir kurabiye ise biraz kuru sadece.
Ülkü ne diyorsun kanka?
Sus ne?
Sağlıklıysa eğer çok mük. Yani yapılır bayağı.
Bunlar gurme ya, bunlara sormayın.
Sus be. Ama bence biraz daha şekeri olur. <laughs>
İçine ben çikolata koyacağım diye şeker az koymuştum.
Evet fark ettim.
Şimdi karıştırdılar.
Ama güzel.
Güzel.
Mük.
Gel hareketini.